Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlere içkiden nefret ettirmek için, zinakar bir kimseyi bu davranışından vazgeçirmek için bir tertip var, bir formül var. Onu anlatacağım. Bu içki ve zina Cenab-ı Hak tarafından haram edilmiş. Çünkü çok büyük zararları var. Yuvaların yıkılmasına sebep oluyor. Bundan dolayı bundan önce psikologlara gitmek lazım, anlatmak lazım, içkinin zararlarını anlatmak lazım. Ama buna rağmen de hala bırakmıyor ise, bırakamıyor ise bir yakınımız, bu formülü uygulamamız gerekiyor. Böyle güzel formüller kitapların köşelerinde saklı kalmasın diye sizinle paylaşmak istiyorum. Ki bu Menba Usulül Hikme adlı kitabın 117 sayfasında anlatılmaktadır. Hemen başlayalım. Y harfi, Arapçadaki Y harfi her satırda 10 tane olmak üzere 100 adet bir kağıda yazılır. Mümkünse misk, safran ve gül suyu karışımı bir mürekkep ile yazılsın diyor. Ancak bunları bulamaz isek normal bir kalem ile de yazabiliriz. Temiz bir kap suyun içine bırakılır. Bu yazdığımız 100 adet Y harfi. Daha sonra aşağıda gelen isimler 1000 defa olmak üzere bu suyun üzerine okunarak üflenir. Bu sudan alkolik bir kimseye içirilir ise Allah'ın izniyle yaptığına tevbe eder, bırakır. Bir daha asla alkole yaklaşmaz, yaklaşamaz. Şöyle ki her satırda 10 tane olmak üzere 100 tane Y harfi yazıyoruz. Ve bunu temiz bir kap suyun içine koyuyoruz. Bu bir şişe olabilir, bir bardak olabilir. İçine koyuyoruz. Daha sonra burada gösterilen yehin, yevehin, yehin, yevehin, yehin, yevehin. Bunları 1000 defa okuyoruz ve o suyun üzerine üflüyoruz. Demek ki o suyun içine 100 tane Y harfi koyduk. Daha sonra bu tertibi 1000 defa okuyoruz. Allah'ın izniyle alkolik alkolü bırakır deniyor. Aynı zamanda zinakar bir kimseye içirilirse bu su zina etmeyi bırakır. Kötü yolları bırakır.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hiçbirimizi, hiçbirimizin evladını, kocasını, eşini böyle yanlış yollara düşürmesin. Düşenler varsa onları tez zamanda kurtarsın. Niyetimiz, gayemiz bu. Mutlu ve huzurlu aileler olsun. Varsa yanlışlar bırakılsın. Böyle ailelere, kardeşlerimize yardımcı olmak için böyle bir video paylaştım. Şimdiden teşekkür ederim efendim. Allah'a emanet olun.